Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen yurttaşlarımız. Ülkemiz, demokrasimiz büyük bir tehdit altında. Üzülerek söylemek isterim ki bugün seçilmiş bir milletvekili, 14 belediye başkanı, sanatçılar, gençler, sendikacılar cezaevinde. 30 milyon yurttaşımızın iradesi kelepçede, cezaevinde. Demokrasimiz, muhalefet yok edilmek isteniyor. Bakın, vesayet, darbe, bununla mücadele edeceğim diyen bir iktidar maalesef ki 80 darbesini aratır oldu. 1980'de darbe yapıldığında bütün belediye başkanları görevden alındı. Albaylar, yarbaylar atandı. Ama Evren döneminde bile bir tane belediye başkanı tutuklanmadı arkadaşlar. Döneminizde bunlar yapıldı. Üzülerek söylüyorum. Bakın, adalet saraylarıyla Cumhurbaşkanı sarayları aynı işleve sahip bugün. Üzülerek söylüyorum. Cumhuriyet Başsavcılarıyla sarayın iletişim başkanları aynı işleve sahip bugün. Bugün bu ülkede valilerle AKP il başkanları aynı koltuğu paylaşıyor. Devletleşen bir parti, partileşen bir devlet görüyoruz. Şimdi 14 belediye başkanımız cezaevinde. 19 Mart'ta başlayan darbe, Cumhurbaşkanı adayımızın tutuklanmasından sonra en son Adana Belediye Başkanımız, Antalya Belediye Başkanımız tutuklandı. Sayın Cumhurbaşkanı defalarca ben 23 yıldır seçildim, halkın iradesiyle buradayım diyordu. Oysa Muhittin Böcek 32 yıldır bu halkın oyuyla Antalya'da belediye başkanı. Zeydan Karalar 12 yıldır bu halkın iradesiyle belediye başkanı. Değerli arkadaşlar, olmuyor, olmuyor. Bakın, savcılar Adıyaman'da belediye başkanımızı gözaltına alıyor. 24 bin liralık yemek parasının hesabını soruyor. Güzel. Ama daha geçen hafta burada sizle aynı sıraları paylaşan milletvekiliniz eski Vahit Kiler, Halk Bankası'nı 2.4 milyar TL zarar uğrattı. Bunun hesabını sormuyor mu? Değerli arkadaşlar, bakın 24 bin lira yemek parasını soran zihniyet, Ankara'da 25 yıl belediye başkanlığı yapan, 25 milyar dolar yolsuzluk yapan bir belediye başkanını Melih Gökçek'e sorgulamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle adalet olur mu? Bakın, Muhalefeti yok etmek istiyorsunuz. Muhalefetsiz bir Türkiye istiyorsunuz. Ama seçimle geldiniz. Bunun örnekleri var. Buradan 86 milyona sesleniyoruz. Dibimizdeki Orta Doğu'da seçimle gelen iktidarlar ne yaptı? Televizyon kanallarını kapattı. Ne yaptı? Muhalifleri tutuklattı. Ne yaptı? Siyasileri tutuklattı. Muhalefeti yok etti. Şimdi o ülkedeki insanlar bir dilim ekmeğe muhtaç. Afrika'da bunu gördük. Üçüncü dünya ülkelerinde bunu gördük. Türkiye'yi de böyle yapmak istiyorlar. Yarın hepimiz için geç olabilir. Tüm yurttaşlarımıza sesleniyoruz. İradenize sahip çıkın. Demokrasiye sahip çıkın. Yoksa Türkiye Orta Doğu'daki ülkeler gibi seçimle gelmiş birisi 40 yıl gitmez, sandığa kilidi vurur, yargıyı bir maşa gibi kullanır. Aynen bugün olduğu gibi. Birazdan neyi tartışacağız? Emekliye günde alabileceği 5 ekmek kadar zammı konuşacağız, zammı. Ama bir saray yaşantısı var. Bir grup oligarkın milyarlarca dolarlık yolsuzluğu var. Bunlarla ilgilenmeyen ama bizim belediye başkanlarımızı taciz eden de bir yargı var. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bakın, iktidar dünyanın her yerinde var. Ama demokrasi olabilmesi için muhalefet olması lazım. Bugün bu ülkede son seçimlerde birinci parti olduğumuz için bizleri cezalandırıyorsunuz. Suçsuz günahsız belediye başkanlarımızı yargılıyorsunuz.
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
O sebeple biz belediye başkanlarımızın arkasındayız. Adana'da Zeydan Karalar, Adana gibi başkanı maalesef ki Hitler gibi bir yönetim tutukladı. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Muhittin Böceği bir evden dolayı sorguladınız, bir evden. 25 yıl Ankara'yı yöneten Melih Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın lojmanını gasp ederken, mahkeme kararıyla zorla alırken bir soruşturma açılmadı arkadaşlar. O yüzden biz her şartta direneceğiz. Sokakta olmaya devam edeceğiz. Adalet Bakanı da bugün nöbetçiymiş. Herhalde adalet nöbeti tutmuyor, burada yok. Adalet nöbetini Cumhuriyet Halk Partisi grubu tutuyor. Tutmaya devam edecek. O yüzden